Burada İsmail Hakkı Polat hocama dönmek istiyorum. Hocam, Bitcoin ve kripto paralar nedir? Artık hayatımıza son dönemde daha da fazla girdi. Bir taraftan insanlar bunu yatırım olarak değerlendirebiliyor. Bir taraftan tamamen hiçbir değeri olmayan bir emtia mı diyelim, emtia da değil, ona bir değer yükleniyor. Burada mağduriyetler de yaşanabilir de deniyor. Sizin de bu konuda işte farklı görüşleriniz var. Ben sözü size vermek istiyorum. Buyurun lütfen.
Evet, teşekkür ediyorum Şenol Bey. Tabii bu biraz önce anlatılan dijitalleşme sürecinin özellikle teknoloji, o teknolojinin bilgi teknolojilerinin telekomünikasyon teknolojileri birleşmesiyle bir ağa dönüşmesi, bir ağ üzerinden yaygınlaşması, sonra bunun işte Web 2.0 döneminde yeni bir medya olması, yani insanların da herkesin kullanabileceği bir medya olması, şimdi de bir yaşam alanına doğru ilerlemesi aslında bizim biraz önceki konuklarımızın anlattığı bütün bu sürecin çok daha hızlı yaşanması neden oluyor. İşte hani daha işin A'sını, B'sini, C'sini öğrenmeden bu veri sızıntılarını yaşıyoruz ve buradan aslında önümüzde çok ciddiye almamız ve sizin söylediğiniz gibi bunu bir lüks değil, aslında zorunlu bir yatırım ve kaçınılmaz bir yatırım olarak değerlendirdiğimiz ve süratle halletmemiz gereken bir döneme giriyoruz. Şimdi aslında bu işte kripto paraların ya da blok zincir teknolojilerinin çıkışının da aslında bu teknolojik evrim içinde bir yeri var. O da şu.
Evet, bir sonraki sorum da hocam blockchain teknolojisi olacak zaten. Aslında onu da birleştirip anlatabilirseniz çok memnun oluruz.
Tabii ki. Tabii ki çok daha iyi olur. Çünkü şöyle, şu anda işte teknolojiyle birlikte başlayan bu evrimsel süreç aslında dijitalleşmeden sonraki adımı da bize kaçınılmaz olarak getiriyor örnekleriyle. Bu da merkezsizleşme. Yani bir ağa giren herhangi bir işte kurum, kuruluş, kişi ya da oluşum ister istemez karşısında daha fazla o üretken noktaların artmasıyla beraber oradaki yönetim yönetişimi tek elden değil daha dağıtık noktalardan yapmaya başlıyor. Bu da ister istemez bir merkezsizleşmeyi beraberinde getiriyor. Ben zaten hani bu işe ilk başladığımda önce medya olarak başladım. İşte medyanın dijitalleşmesi, sonra medya ile beraber baktık ki işte reklamcılık, halkla ilişkiler, pazarlama, daha sonra üretim ve hizmet sektörleri dijital dönüşüm başlığı altında ve en sonunda 8-9 seneden beri işte bu kripto paralar ve blok zincirle de para, finans ve ekonominin aslında dönüşümünü ve merkezsizleşmesini izliyoruz. Şu anda aslında Bitcoin'in ya da kripto paraların ne olduğunu çözmek için ise, ki buna herkes yıllarını ayırıyor gerçekten ve anlamak da gerçekten çok zor. Ben size şöyle küçük bir şey yapayım. Bu söylediğim dijitalleşme ve merkezsizleşme kısmını kafanızın bir kenarında bırakın ama paranın ilk anlamına gidelim. Yani parayı mesela ben bir finansçı ya da ekonomist değilim ama parayla ilgili ve bu dönüşümle ilgili bizim aslında anlamamız gereken şey aslında finans ya da ekonomi değil. Paranın en temeldeki sosyal anlamı. Şimdi bir vatandaş olarak, örneğin sizler düşünün. Mesela bir vatandaş olarak paranın sizin için anlamı nedir? Yani finans ya da ekonomistçilere soracak olursanız işte değiş tokuş aracı, kıyas birimi ya da işte değer saklama aracı olarak söylerler. Ama bakın şimdi vatandaş olarak bizler için paranın anlamı şudur. Bir defa hepimiz için bir güven ve istikrar unsurudur para. Para elimizde olduğu zaman kendimizi güvende hissederiz. Ve toplum için de bir istikrardır. Aynı zamanda bir itibar meselesidir. Ve bir yandan da bir kredi ve sermaye meselesidir. Benim için ya da işte bir takım kuruluşlar, kurumlar için de böyledir. Ama devletler için, devletler vatandaşlara der ki senin istediğin bu beklentileri ben karşılamak için sen bana yetkiyi ver ve ben bunun için hazine ve maliye yönetişimi oluşturayım, süreci oluşturayım. Buradan piyasaları kurayım. Piyasalardan bankacılık sistemi kurayım. Oradan işte vergi dediğimiz ya da işte senyoraj dediğim bir takım işleyişlerle aslında ülkeyi huzur içinde sevk ve idare edeyim der. Bütün ülkeler bunu yapar. Şimdi tarih boyunca aslında bu paranın en temel tanımı şudur. Vatandaşla, toplumla devlet arasında bir toplumsal mutabakattır, sözleşmedir ve toplumu yönetecekler her kimse bu aslında zımni ya da işte demokratik yetkiyle görev alırlar. Yani para da bu bileşenlerin bir tanesi. Zaten banknot dediğimiz şeyin altında işte kralların sembollerinin bulunması ya da kağıt parada işte ülkenin en önemli kişilerinin portrelerinin olması ya da Merkez Bankası başkalarından imzalaması bunu gösterir. Dolayısıyla burada aslında bir yönetme için verilen bir yetki vardır. Şimdi o yüzden de vatandaş emek, üretim, sermaye gibi bütün şeylerini devlete teslim eder. İşte ne zaman bu istikrar bozulursa ne yapar sıkıntı olduğunda vatandaşlar altına, işte başka devletlerin paralarına ya da işte bazen de işte kendi yarattıkları işte böyle mesela çay markaları vardır. Öyle şeylere giderler. Şimdi burada tarihte bunlar fiziksel olarak aslında çok sınırlı olarak yapılıyordu. Zaten işte altını ya da işte böyle şeyleri de devletler kontrol ettiği için Para basma girişimi devletler için bir otorite ve egemenlik unsuru olduğu için aslında bakarsanız bunlarla da ilgili çok fazla şey yapılamıyordu. Fakat ne zaman ki dijital dünya çıktı, sınırsızlık ortaya çıktı, işte o zaman şu ortaya çıktı. Para ile ilgili güven ve istikrarı sağlayamadığınızda artık vatandaş ve toplum da o kadar çaresiz değil. İşte sınırlar ötesi insanlar şeyleri kurarak kendi içinde bu dijitalleşme üzerinden çeşitli alışveriş, değiş tokuş, değer saklama araçları kurarak işte bunları yapıyorlar. 2008 yılında Bitcoin'in ilk çıkışının temel noktası da aslında işte Amerikan Merkez Bankası'nın ya da Amerikan bankacılık sisteminin bu gelişi güzel parayı savrukça harcaması ve bunun harcaması sonucunda aslında ortaya çıkan şeydir, krizdir. Bu krizin şeyini, bedelini aslında Amerikan hükümeti aldığı bankaları kurtarma kararıyla önce Amerikan vergi mükelleflerine, oradan da dolar üzerinden bütün dünyayı ödetmiştir aslında vergi ve kriz olarak. İşte şimdi aslında bakarsanız kripto paralar bu anlamda ortaya çıkan, teknolojiyle ortaya çıkan ve yeni bir güven unsuru oluşturmaya çalışan anarşist paralar. Fakat bu anarşi aslına bakarsanız iyi bir şey değil. Fakat nereye kadar iyi? Eleştirel bir şey getirmesiyle iyi. Yani ne demek bu? Şimdi başta Bitcoin olmak üzere buradaki en önemli unsur şu. Siz bu teknolojiyle güveni, itibarı sağlayabiliyorsunuz ki işte Bitcoin ekibi ne yapmış? Burada bir devletler üstü çalışan bir kod manzumesi oluşturmuş ve onun değiştirilemeyeceğini garanti etmiş. 12 yıldan beri de bu hiç hacklenmeden ve bu yasa hiç değişmeden devam ediyor. Burada işte o güveni sağladığınız nokta aslında bir yandan da tüm dünyadaki insanlar için bir şey unsuru oluyor. Bir oraya işte altın gibi bir değer atfetme unsuru oluyor. Fakat burada işte bu noktadan itibaren devletlerin ve bankacılık sistemlerinin bu konu üzerinde bu eleştirileri çok ciddiye alması gerekiyor. Neden ciddiye alması gerekiyor? İşte bunu artık öyle bir aşamaya geldi ki bu 100 milyonun üzerinde insan şu anda bu işte başta Bitcoin olmak üzere kripto paralara yatırım yapıyor. İşte burada bu değer unsurunu, bu güveni kendi sistemlerinde nasıl tesis edecekler, onunla ilgili çalışmalar yapmaları gerekiyor. Yani burada işte yasaklayacağız mı, düzenleme mi getireceğiz, sisteme mi entegre edeceğiz, bunu aslında belirlemeleri gerekiyor. Şimdi bu anlamda blok zincir sadece zaten para değil, başka yerlerde de bu güven unsurunu sağlama konusunda çok etkili bir araç. Ama son olarak şunu söyleyeyim. Bitcoin işte kısa yoldan köşeyi dönme gibi şeyler değil bunlar. Bunlar deneysel çalışmalar. Bunlar işte bu tarz dünyadaki ekonomik ve finansal gidişe getirilen sosyal bir eleştiri. Bunun bu anlamda ele alınması lazım. Benim için mesela Bitcoin'in kaça çıktığı ya da kaça indiğinden çok Kaç yılından itibaren Amerikan Merkez Bankası başkanları Bitcoin sözcüğünü telaffuz etmeye başladı ve bu sene kaç kere telaffuz ettiler Amerikan Başkanı ya da işte Hazine Bakanı ya da Merkez Bankası Başkanı. Bu önemli çünkü dönüşümün temel unsurları da burada. O yüzden de son olarak şunu söyleyeyim. Ben bu işe hani kısa yoldan köşeyi dönmek gibi değil, tam tersine burayı bir ekosistem olarak kabul edip bu ekosistem içinden kapitalist sistem içindeki özellikle toplumsal unsurları nasıl bu eleştirileri nasıl daha iyileştireceğiz, rehabilite edeceğiz ve bu anlamda biz ülke olarak ya da birey olarak bu ekosistemden nasıl yararlanacağız ve kendi para sistemimizi buna nasıl uyarlayacağız ve hatta dünyadan nasıl para çekeceğiz, bununla ilgiliyim daha çok.
Çok teşekkürler hocam. Ya dediğiniz noktalar gerçekten önemli. Şimdi Amerika'ya baktığımızda bu pandemi süreciyle beraber 1.9 milyar dolarlık bir işte kurtarma destek paketi açıkladı. Şimdi bu paraları böyle sınırsız kağıt üzerine basıyor ve piyasaya dağıtıyor ve piyasada da aslında çok ciddi bir para arzı var. Diğer taraftan yani bunlara bir aslında talep olsa, Amerikan Merkez Bankası'na gitse ben bunu senden altına olarak istiyorum dese verebilecek bir parası yok ve küresel bir krize doğru gidebilir. Dediğiniz noktalardan direkt olarak zaten bu da çıkıyor. Diğer taraftan da hem Çin olsun hem Rusya olsun ciddi anlamda alternatif bir işte senaryo olabilir mi? SWIFT tarafında vesaire diğer taraflarda kullanabilecekleri rezerv paralara alternatif bir sistem çıkarabilirler mi? Bunları tartışıyor. Bir taraftan da dediğiniz gibi işte Bitcoin ya da başka bir coin ne olacaksa bu tarz kripto paraların bir değişim aracı olarak kullanılması şeklinde aslında birçok değerlendirmeler var. Burada tabii mutlaka izleyicilerimizi uyarmak istiyorum ben. Yani sizin de belirttiğiniz gibi bu bir yatırım aracı değildir. Burada çok dikkatli olması gerekir. Spekülasyona da çok son derece açık olan bir sistemden bahsediyoruz. İşte 20 bin dolarlara çıkmıştı, 3 bin dolarlara düştü. Şimdi 50 bin dolarların üzerine çıktı. Yarın düşmeyeceğinin ya da artmayacağının garantisini hiç kimse veremez. Hiç kimse de öngörebilecek durumda değildir. Bu açıdan buralarda çok dikkatli olunmasını öneriyoruz. Çok teşekkürler hocam açıklamanız için de.